Herkese yeniden merhaba. Dilerim görüşmeyeli iyisinizdir ve sizler için her şey yolundadır. Bugün üç dört gün önce çektiğim iki bin yirmi bir favorilerim, favori kitaplarım videosunun ikinci partını çekmek için kamera karşısına geçtim. O videodakiler aslında iki bin yirmi bir yılında okuduğum en iyi on kitap diye adlandırdım. Bu videodakiler de aslında ilk ona giremeyen ama en az onlar kadar iyi olan, okuduğum altmış dört kitap içerisinde düşündüğümde beni en çok etkilemiş olan ilk yirmi kitabın ikinci partından bugün bahsedeceğim sizlere. Ee, hazırsanız başlayalım. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Çok heyecanlıyım bugünkü kitaplarla da alakalı. Öncelikle, e, Tolstoy'dan Anna Karenina'dan bahsetmek istiyorum. E, Anna Karenina benim Tolstoy'dan sanırım okuduğum ikinci kitaptı. Önce, daha yıllar önce İnsan Ne ile Yaşar okumuştum ama yani işte çok aram, e, iyi değildi o zaman. Ama Anna Karenina benim birazcık gözümü korkutan bir kitaptı. Bin küsür sayfa ama, e, bunu Kalın Klasiklerden Korkmuyoruz grubuyla okuduk. E, aslında salt bir karı koca ilişkisi ve, e, karı, kocasını aldatan, e, ve başka birine gönlünü kaptıran bir kadının hikayesini okuyormuşuz gibi görünse de, e, temelde dönemin Rusyas, Rusya'sını, e, insan ilişkilerini, o siyasal durumu, e, eğitim düzeyini, burjuva sınıfını, e, ya da işte şey ne o tarım, e, tarımsal kısımları, yani Rusya ile alakalı aklınıza gelebilecek birçok konuda aslında, e, içinde, e, detay barındıran, o kısımlarda özellikle, e, böyle ağır ağır ama sizi doyuracak şekilde, e, edebi anlamda anlatımların olduğu çok çok kıymetli bir kitap. E, Anna Karenina benim için düşündüğümde aslında kitaptaki Levin karakterine eşit gibi düşünüyorum nedense. Levin aslında Tolstoy'un ses bulmuş hali kitapta. E, Tolstoy hayatla ilgili ve dünya ile ilgili görüşlerini, e, Levin karakteri üzerinden bize anlatıyor. Biraz aslında, e, Tolstoy, e, ders verir gibi yazmayı sevse de Levin karakteri birazcık da böyle olsa da diğer kitaplarını düşündüğümüzde, yani diğerlerini okumadım ama hani bir, e, okuduğum yorumlardan, e, burada birazcık daha, e, o verdiği ultimumlar, e, daha, e, kabul edilebilir diyeyim. E, Levin karakterlerinin düşüncelerini o anlamda çok beğendim. Anna Karenina bu yılın gerçekten en iyi klasiklerinden biriydi benim için. Hiç gözünüz korkmasın, hiç öyle bir aldatma, karı koca ilişkisi, işte, e, aşk, e, ilişkiler, gönül ilişkileri okuyacakmışım gibi düşünmeyin. Altında çok güçlü bir, e, dolu dolu dönemi Rusya'sını okuyorsunuz aslında. Bir diğer kitap, e, Victor Hugo'dan Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bu da Aralık ayı okumalarımdandı ve ayın sonundaki, e, ay sonu sohbetimde Yine anlatacaklı, anlatacağım kitaplardan bir tanesi. E, çok etkilendim. Sefiller'den sonra zaten arayı açmadan hemen okudum. Hem Sefiller'le arasındaki birkaç böyle bağlantı gibi diyebileceğim, hani tabii ki de birbirinden bağımsız kitaplar ama burada okurken aa, bunu Sefiller'de de aslında görmüştük diyebileceğimiz birkaç güzel bağlantının da olduğu. E, Victor Hugo'nun e, idama karşı, ölüm cezasına karşı olan bakış açısını çok çok iyi anlattığı bir kitap. E, zaten kitabın ilk kırk kırk beş sayfası e, neden idam cezasının sıkıntılı olduğunu, niye ölüm cezasının kalkması gerektiğini anlatıyor Hugo. Daha sonra da bunu bir karakter üzerinden bizlere onun hissettiklerini anlatıyor. E, gerçekten okurken e, etkilenmemek mümkün değil. O kadar gerçekçi anlatmış ki yani bir insan yaşamadan bu hissiyatı nasıl bilebilir ve e, kaleme alabilir? E, anlamak gerçekten zor. Üstüne gerçekten çok fazla da konuşabiliriz. E, burada şeyi de söyleyeyim, hani e, işte tecavüzcüleri, katilleri vesaire düşünüp e, idam cezasını e, hani kalkmasını e, kabul edemiyorum ya da işte e, onları düşündüğümde ölüm cezasının e, az geleceğin, ölüm cezasının bile az geleceğini düşünüyorum diyen insanlar olduğunu da biliyorum. Aslında burada Hugo'nun demek istediği e, mec- yani zevk için değil ama mecburiyetten, işte mesela Sefiller'deki karakterin ekmek çalması ve e, yıllarca kürek mahkum olması gibi mecburiyetten, hani toplumsal durumdan dolayı suç işlemeye özellikle mecbur kalan ya da itilen insanların aslında ölüm cezasıyla yüzleşmemesi gerektiğini savunuyor ve bu kitabı yazmasının amacı da bir gün belki bir hakimin, e, bir adaletteki bir kişinin e, bu kitabı okuyup ölüm cezasıyla ilgili belki toplumdaki gidişatı, fikri, uygulanışı değiştirir umudunu taşımış. E, kitap e, yayınlandıktan yaklaşık yüz yıl sonra Fransa'da idam cezası kaldırılmış. Bu da biraz acı tabii ki. Daha erken olsaydı keşke. Bir diğer kitabım e, Albert Camus'dan Yabancı. E, bu kitaptan da çok etkilendim. Özel, hatta hiç beklemediğim kadar etkilendim. Burada da aslında baş karakterimizin e, yani bir vurdum duymazlığı bir hayattan e, kopukluğunu aslında okuyoruz en başta. E, annesinin ölüm haberini alan karakterimiz onun cenazesi için yola çıkıyor. E, cenaze o süreç boyunca da tabii karakterimizi tanıyoruz. Duygusal anlamda annesiyle olan bağı neden e, zayıf, neden bu hale geldi, e, neden hayatlar arasındaki bağlantı bu kadar zayıf diye. E, kitabın ikinci bölümünde de aslında bir suç e, dahil oluyor ve bir mahkeme süreci başlıyor. Ve kitabın aslında ana konusu yabancı neden yabancı dendiğinde orada görüyoruz. Bir insanın e, işlediği suçun e, Yargılandığı bir noktada suçtan ziyade karakterinin, e, suçun önüne geçmesini görüyoruz ve bu yani o kadar çarpıcı bir şekilde anlatmış ki mahkemede gerçekten hani, e, karakterimizin işlediği suçu bir kenara bırakıp savcının, yargıçın karakteri üzerinden bir yargılama sürecine girmesi çok çok vurucuydu. E, gözünüz sakın korkmasın. E, Camus'dan okuduğum ilk kitapta ama kesinlikle son olmayacak. Bir sonraki kitabım, e, Herman Melville'den Katip Bartleby. Sanırım altmış sayfa yazıp bir karakteri bu kadar, e, akıla kazıyabilecek çok az yazar vardır. E, Katip Bartleby inanılmaz, e, akılda kalıcı, e, çok iyi kurgulanmış bir kitabın bir karakteri. E, bu kadar az sayfada gerçekten nasıl bu kadar etkileyici yazılabiliyor? İşte edebiyatı gerçekten bu noktada çok büyüleyici buluyorum. E, Katip Bartleby bir iş ararken bir avukatlık bürosuna, hukuk bürosuna giriyor ve sadece kendisine, kendi görevi olduğunu düşündüğü şeyleri yapıyor ve diğerleri için yapmamayı tercih ederim diyor. Bu deyim zaten edebiyat dünyasında bir kült haline geliyor. Yapmamayı tercih eden bir Katip Bartleby var ama bu bir noktadan sonra hem okuyucuyu hem yanında çalıştığı işverini gerçekten sinir edecek noktaya getiriyor ama neden bunu yaptığını da kitabın sonlarına doğru görüyoruz. Ben çok etkilenerek okumuştum. Kısacık bir klasik ama çok çok etkileyici. Ee, bir sonraki kitabım, bu arada önce yabancı edebi, yani yabancı kitapları anlatıyorum. Sonra Türk yazarlara geçeceğim. Bir sonraki kitabım da e, Jaguar'dan Nihat Siris'in e, Sessizlik ve Gürültü. İlk kez Suriye Edebiyatı'ndan bir kitap okudum. Aslında bu kitabı e, çok da görmemiştim. Hani Jaguar'ın bence geride kalan, geri planda kalan kitaplarından biri ama kesinlikle çok daha fazla bilinmesi gerekiyor. O yüzden de bu videoda yer vermek istedim. Çok da etkilenmiştim. Kitapta aslında e, kitapla alakalı şeyi de söyleyeyim. Yazarımız e, kitabı yazdıktan sonra ülkesinde yayınlatmayı başaramıyor. E, muhalif e, içeriğinden dolayı aslında ve kitap Lübnan'da, e, Beyrut'ta basılıyor diye hatırlıyorum. E, Arapça aslından çevirmiş dilimize de. E, kitapta aslında yirmi yıldır e, devletin başında olan bir diktatörün yirminci yıl kutlamalarıyla beraber zaten ülkenin üstüne kabus gibi çöken bir diktatörün yirminci yıl kutlamaları sebebiyle her yerlere afişlerin asılması, her sokakta, her binada, her alanda onun e, söyleşilerinin, söylevlerinin yayınlanması, yani hiçbir şekilde bu insandan, sizi yöneten insandan kaçışınızın olmadığı bir ortam düşünün aslında. Bu ortamda da kitapta yazar muhalif bir karakterimiz var ve e, yaşanan birkaç olaydan sonra e, Karakola e, gidiyor. Karakola alınıyor daha doğrusu. Orada da e, muhalif kimliğiyle beraber işte bu ülkenin durumunu, oradaki sorgulamalarını falan okuyoruz. Ama gerçekten e, çok çok etkileyici. Özellikle ülkenin o kaotik durumunu, insanların o sıkışmışlığını çok çok iyi yansıtmış. Kitabın adı da gerçekten çok manidar. Sessizlik ve Gürültü. E, fikirlerinizi bastırıp e, o gürültünün içinde mi yaşamak istiyorsunuz, yoksa fikirlerinizi ağzınız çıktığı kadar bağırıp sessizliğe mi mahkum olmak istiyorsunuz? Aslında bu ikilemde bırakıyor kitap sizi. Çok çok vurucuydu. Bir sonraki kitabım Norveç Edebiyatı'ndan Miras. E, bu senenin sanırım en çok konuşulan kitaplarından bir tanesi. E, zaten birçok edebiyat sever de okudu. Ben de çok keyif alarak okudum. O Nor-, e, İskandinav Edebiyatı'nın o soğuk kültürün, e, içinden çıkmış çok iyi bir edebi, edebi metin. Burada da, e, bir ailenin aslında bir miras etrafındaki, e, ya-, geçmişten günümüze yaşadıklarını aslında bir karakterimizin ağzından okuyoruz. E, ortada maddi bir miras varken ve bu mirasın eşit da-, neden eşit dağıtılmadığı üzerine bir kurgu okurken aslında asıl mirasın, e, manevi ve geçmeyen yaralar olduğunu görüyoruz aslında. E, çok çok vurucuydu o noktada. Kesinlikle tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi. Sonuncu yabancı, e, yazarım. Yedinci kitabım oluyor bu da. E, bir tane ebeveynlik kitabı koymak istedim. Bu sene iki ya da üç tane ebeveynlik kitabı okudum. Çok okuyamamışım ama, e, Koşulsuz Ebeveynlik bu sene okuduğum en iyi ebeveynlik kitaplarından bir tanesiydi bence. E, sadece ebeveynlik, ebeveyn olarak değil aslında her anne baba adayının, her öğretmenin, her çocuk yetiştiren herkesin, toplumda birileriyle, e, iletişime geçen aslında herkesin okuması gerektiğine inandığım bir kitap. Burada da aslında adından da anlayabileceğiniz gibi ebeveynin nasıl koşulsuz olması gerektiğini ya da bizim yaptığımız ebeveynin koşulsuz olarak düşündüğümüz ebeveynliğin gerçekten öyle mi olduğunu, e, neden öyle olmadığını size gösteriyor. Ve şey çok vurucu. Evet, hepimiz çocuklarımızı seviyoruz, hepimiz sevdiğimizi gösteriyoruz ama gerçekte o çocukta bu sevgimiz nasıl yankı buluyor? Çünkü şartlar koşuyoruz. İşte bunu yaparsan bunu alırım, bunu yapmazsan seni daha çok severim gibi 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 gün içinde istemeden bazı söylemleri, e, telaffuz edebiliyoruz. Ve onun yanında da çocuğumuzu ne kadar sevdiğimizi söyleyip gösteriyoruz ama bütün davranışlarımızla ve söylemlerimiz birleştiğinde gerçekten çocuğumuz koşulsuz bir şekilde sevildiğini hissediyor mu? Hissetmiyorsa nerede sıkıntı var? Bunları aslında size sorgulatıyor ve çok naif, çok, e, ılıman, çok sıcak bir dille anlatıyor.
E, bu tarz kitaplar özellikle yabancı, e, yazarların yazdığı ebeveynlik kitaplarında kültürel konular birazcık şey havada kalabilir. Hani farklı bir kültürde sonuçta, e, yetişen, o kültürde büyüyen insanların yazdığı ebeveynlik kitapları bize belki çok hitap etmeyebilir gibi, e, olabiliyor bazı durumlarda ama bu, e, gerçekten kendinizden çok şey bulacağınız, bizim kültürümüzle çok uyuşan bir kitap. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu cümleyi de her kitabın sonunda söylüyorum ama işte, e, tekrar böyle şey yapmak istiyorum, hatırlatmak istiyorum gibi. E, Türk yazarlara geçiyorum. Üç tane var bu, e, ikinci onluk kitaplarda. İlki de Sevgi Soysal'dan Yenişehir'de Bir Öğle Vakti. Bu kitabı her ay bir Türk romanı kapsamında okumuştuk. İyi ki de okumuştuk. Ee, Ankara'da Yenişehir'de bir öğle vakti meydanda bir kavak ağacının aslında yıkılışını, yıkılışıyla başlayan kitap. Etrafında birçok karakteri e, yavaş yavaş her, yani birçok karakteri anlatıyor. Bir, e, her bölümde bir karakteri okuyoruz. O karakterin aslında toplumun bir kesimini temsil ettiğini görüyoruz ve bu karakterlerin ağaçla bir bağlan, yani o ağaca kitabın sonunda yeniden bağlanmasını görüyoruz. Aslında buradaki met-, metaforlar çok güzeldi. Evet, yıkılan bir ağaç var ama karakterler üstünden de Sevgi Soysal şeyi göstermeye çalışıyor. Yıkılan ağaç mı yoksa toplumun, e, dayandığı, e, kökler mi aslında, onu göstermeye çalışıyor ve bu kitabı hapishanede yazmış Sevgi Soysal. Bu da, e, belirtmek istediğim dipnotlardan bir tanesi. E, çok çok iyi bir edebiyat örneğiydi bence. E, bir sonraki kitabım, şurada bir kağıt kalmış. Oğuz Atay'dan Tehlikeli Oyunlar. E, Tutunamayanlardan daha çok sevdim Tehlikeli Oyunları. Yine zor bir metin, yine, e, postmodern bir metin. Ben postmodern edebiyatla çok iyi anlaşamıyorum ama buradaki başrol karakterin, başrolün, e, başroldeki karakterimiz Hikmet Benol'un, e, kimlik çatışması, varoluşsal, e, sorgulamaları, toplumda, e, yer edinememesiyle beraber aslında kendisini var edebileceği bir, e, oyun, zihin oyunları kurması ve bu kendi kurguladığı oyunlar içinde yaşaması ve kitabın bir noktasından sonra neresinin Hikmet Benol'un kurguladığı oyunlar, zihnindeki oyunlar, neyin gerçek olduğunun, e, çizgisinin çok incelmesi ve, e, okurken gerçekten neyi okuyorum şu an ikileminde bırakması çok çok başarılıydı bence. Gerçekten, e, okuduğuma memnun olduğum kitaplardan bir tanesi. Oğuz Atay okumaya mutlaka devam edeceğim bu senede. Ve son kitabım. Bu kitapla ilgili de şöyle bir şey var. Geçen videoda hatırlarsanız son bir tane kitap okuyorum ama muhtemelen ilk yirmime girmeyecek. O yüzden ilk bölümü çektim. İkinciyi de işte yakın zamanda çekerim diyordum. Aslında bu videoyu da dün çekme niyetim vardı ama son okuduğum kitap beni o kadar çok etkiledi ki yani ilk yirmiye eğer eklemeseydim, e, ayıp olurdu. Vicdan azabı çekerdim açıkçası. E, Ayhan Geçgin'den Son Adım.
Bunun yerine aslında Ömür İklim Demir'den Muhtelif Evhamlar kitabını koymuştum ama bu kitaptan o kadar çok etkilendim ki yani kesinlikle ilk yirmimde olması gerekiyor dedim ve bu kitabı çok az insan okuduğunu gördüm. Hatta hiç kimsenin okuduğunu görmedim diyebilirim. Takip ettiğim hesaplar arasında. Bu kitapta her ay bir Türk romanı kapsamında okuduk. Kitabı da şöyle seçmiştim. Her ay e, şey Türk Edebiyatı'nın en iyi yüz romanı diye bir liste var. Hürriyet'in yayınladığı iki bin on yedi yılında. Ben bu etkinlik kapsamında kitapları seçerken o listeden seçmiştim. Ayhan Geçgin de o listede görüp eklediğim yazarlardan bir tanesiydi. Ee, gerçekten birazcık da böyle hani okuyup okumamakta da ya da işte keyif alır mıyım, nasıl olur diye birazcık önyargıyla yaklaştığım bir kitaptı ama yani beni nasıl etkilediğini yani kelimelere sığdıramayacağım sanırım. Ay sonu okumalarında da daha detaylı bahsedeceğim ama burada ikinci te- tekil şahıs anlatımıyla Ali İhsan adındaki bir karakterin e, yine aslında e, toplumda var olmak istemeyişinin, toplumda bir yer edinemeyişinin ama böyle söylediğimde de postmodern öğelerinin çok olmadığı, yani daha çok gerçekçi şeylerin olduğu, e, aslında umutsuz, karamsar bir karaktermiş gibi görünse de e, ne umutsuz ne karamsar ama bir umudu ve hayatta dair bir beklentisinin de olmadığı, öyle sadece günlerini dolduran, yaşayıp giden bir karakterimiz var babaannesiyle. Ve işte bir noktadan sonra işler çok değişiyor. Hatta bir noktadan sonra doğup birazcık yani doğduğu e, topraklara, e, doğuya doğru aslında e, Düzova'ya, e, neresiydi? Erzincan'la Tunceli arasında, e, yanlış hatırlamıyorsam şu an. O bölgeye doğru bir yolculuğa çıkıyor ve kitabın son otuz sayfası gerçekten beni yerime e, zımbaladı. Ben yani bu kadar kitap okuyorum. E, beni bu kadar e, otuz sayfalık bir dilimde etkileyen, beni bu kadar e, çarpan bir kitap, e, zor okuduğum, satırları zor okuduğum, karakterin yaşadıklarını okurken zorlandığım bir metin daha olmamıştı sanırım. Umarım iki bin yirmi ikide e, sizler Ayhan Geçgin'le ve Son Adım'la tanışırsınız diye bu kitabı da bu videoya eklemek istedim. Gerçekten edebiyatımızın az bilinen ama kesinlikle çok daha iyi bilinmesi, çok daha fazla bilinmesi gereken kitaplarından bir tanesi. Burada da bahsedip en azından sizlerle de sizlere de duyurmak istedim sesini. Ee, bu şekildeydi. Umarım çok hızlı anlatmamışımdır. Hala tam iyileşemedim. Sesim birazcık kısık çıkıyor olabilir. Ee, sürçülisan ettiysem affola. Biraz hızlı, biraz çok detaya girmeden anlatmaya çalıştım. Ama hep e, umarım başarılı olabilmişimdir. Hepsi de çok çok sevdiğim kitaplardı. E, umarım sizlerin merakını celbedip iki bin yirmi iki listelerine e, etkileyeceğiniz kitaplardan bahsetmişimdir diye düşünüyorum. E, zamların da aslında kitap zamlarının da bu kadar arttığı bir noktada kitap önermek de birazcık aslında beni e, geriye çekmeye başladı. Çünkü insanlar ya yeni alışveriş yapmıştım ya da işte kitaplar çok zamlandı, önermeyin Kevser Hanım artık kitap falan diye Instagram'dan yazar, yazanlar oluyor.
Ya evet, kitap satın almak biraz artık lükse kaçmaya başladı ama birçok seçenek var. Yani e-kitap olarak okuyabilme, kütüphanelerimiz var. Storytel'de sesli dinleme opsiyonları var. Hani illa fiziki olarak kitaba sahip olmasanız bile kitaba erişebileceğiniz birçok nokta var. O yüzden de bir yandan da gönül rahatlığıyla önerebildiğimi düşünüyorum. Önerebilmek istiyorum sizlere. Bu şekildeydi. Buraya kadar dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. E, iki bin yirmi birin muhtemelen son videosu bu olacak. E, şimdiden hepinize çok güzel bir yeni yıl diliyorum. Umarım iki bin yirmi iki, e, hepimiz için çok daha iyi bir yıl olur. Hep bu dilekleri söylüyoruz ama son birkaç yıldır hepimiz için çok zor geçen günler oldu. Dilerim yeni yıl gerçekten bu dileklerin karşılık bulabileceği, hepimizin, hepimize iyi gelecek bir yıl olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni yılda da kitapla kalın.